Oto Gezgini kanalından herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ekim ayının ilk pazar günü yılbaşına doğru yaklaşırken ikinci el piyasasında fiyatlar nasıl? Hem araçları hem fiyatları gösterelim sizlere. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Çekmemi istediğiniz bir araç, marka, model varsa onları da çekerim. Genelde şöyle yorumlar oluyor. İşte bu araba yok mu? Bunu çekmediniz. Doğal olarak e, izleyici arkadaşlar da haklılar. Yalnız şöyle bir durum var. E, izin almadan çekemiyoruz arkadaşlar. Yani e, araç sahibi arkadaşlar birçoğu izin verirken birçoğu da vermiyor. Yani çekmiş olduğum bütün araçlar e, sahiplerinden izin alarak çekilmekte. Bunu e, yazılan yorumlara istinaden belirtmek isterim. Herkese şimdiden iyi seyirler diliyorum. Peugeot üç yüz bir iki bin yirmi model bir beş dizel, hatasız boyasız diye not düşülmüş aracın bilgilerine. Şöyle dıştan bir bakalım. İç kısmını da göstereyim arkadaşlar. Aracın iç kısmında görmüş olduğunuz gibi telefon bilgisi paylaşılmış. Peugeot üç yüz bir aktif paket iki bin yirmi model bir beş Blue H D I yüz doksan yedi bin kilometrede yedi yüz on beş bin T L satış fiyatı var. dört cam otomatik hız sabitleme, hatasız boyasız diye not düşülmüş. Muayenesi yeniymiş aracın arkadaşlar. iki bin on üç model dizel otomatik Passat bir altı yüz doksan dokuz bin kilometrede. Şöyle iç kısmına bir bakalım aracın. Ön kısmı da bu şekilde arkadaşlar. Bakalım etiket bilgilerinde abim neler yazmış. Volkswagen Passat iki bin on üç model bir altı dizel doksan dokuz yüz doksan dokuz bin kilometrede bir milyon yüz kırk sekiz bin T L satış fiyatı var. Bakımları yapıl demiş. Highline paket. Telefon bilgisi alt kısımda paylaşılmış. on dört model Volkswagen Caddy bir altı dizel otomatik Comfort Line paket.
Şöyle dıştan bakalım. Arka tarafını da göstereyim arkadaşlar sizlere aracın. İç kısmına bakalım şöyle sürgülü kapısından. Aracın şöyle iç kısmını göstereyim, bagajlı. Şöyle ön tarafını buradan da göstereyim. Otomatik vites. Aracın iç kısmı bu şekilde arkadaşlar. Fiyat bilgilerine bakalım. iki bin on dört model Volkswagen Caddy bir altı dizel Comfortline paket iki yüz altmış altı bin kilometrede, telefon bilgisi paylaşılmış. altı yüz seksen beş bin dokuz yüz T L satış fiyatı var. Aracın sol ön kapısı boyalı, kaput değişen, sağ ön kapısı değişen. Buna bağlı olarak da yedi parça halinde seksen beş bin mi abi? seksen beş bin değil mi? seksen beş bin T L'de hasar kaydı mevcut arkadaşlar araçta. on yedi model Ford Kuga bir beş dizel yüz yirmi beygir titanyum paketmiş arkadaşlar araç. elli dokuz bin kilometrede diyor. Araçta iki parça boya, iki parça değişen mevcut. Arka çamurlukla bu kapı boya, kaputla da sağ ön çamurluk değişendi. Eğer ben yanlış hatırlamıyorsam şöyle cam tavanını göstereyim. Otomatik vites araç. bir beş dizel titanyum paket. elli dokuz bin kilometrede. Şöyle arka tarafında sizlerle paylaşayım. Şöyle iç kısmında kısaca göstermeye çalışayım arkadaşlar. Ondan sonra da bilgilerine bakalım. iki bin on yedi model Ford Kuga bir beş dizel yüz yirmi beygir otomatik titanyum paket sadece elli dokuz bin kilometrede demiş. Telefon bilgisi paylaşılmış. Fiyatı bir milyon dört yüz bin T L. Ee, evet. Sol arka kapısı, sol arka çamurluğu boyalı. Kaput ve kaputu ve sağ ön çamurluğu değişen arkadaşlar aracın. Telefon numarasından da detaylı bilgi alabilirsiniz araç sahibinden. iki bin on yedi model Megane dört hatchback. İki parça boya nerede var abi aracın?
Sağ arka kapıyla arka çamurluk.
Sağ arka kapıyla arka çamurlukta boya var. Ee, alttan kartelden vurdum diyorsun.
Hı hı.
Karteli değiştirdim, ağır hasar kayıttı. Doğru değil mi?
Aynen. Aynen. Şase podye airbag full orijinal eksper garanti.
Muayeneyi yeni yaptırdın.
Evet, üç dört gün oldu.
Şöyle arka tarafından da bakayım arkadaşlar. Araç ağır hasar kayıttı. Alttan vurmuş. Karteli değiştirdim diyor abimiz. O, onun haricinde. Kapıya dokunur musun abi sana zahmet? Yanından abim uzaklaşmış. Şöyle iç kısımlarını paylaşayım. İkon paket araç. Otomatik vites.
Evet. Karteli de burada parçası.
Bak şurada çatlak var.
Ha, evet. Yenisiyle değişmiş arkadaşlar bu parça. Kartel yüzünden ağır hasar kaydı mevcut araçta. Kartel değişimi yüzünden. İkon paket. Megane dört bir beş D C'yi İkon iki bin on yedi model on sekiz çıkışlı. yüz on bin kilometrede dokuz yüz seksen bin T L satış fiyatı var. Muayene yeni, bakımları yeni, değişen yok. İki parça boyası var diyor. Telefon bilgisi de paylaşılmış. Volkswagen Caddy iki bin on iki model bir altı dizel otomatik Comfort Line paket. Şöyle bakalım arkadaşlar. Sürgülü kapısından içine bir bakalım. Şöyle arka kısmını falan göstereyim. Şöyle arka tarafından göstereyim sizlere aracı. İç kısmına da bakalım. Otomatik vites bir altı dizel. Bakalım etiket bilgilerinde ne yazıyor? Değişeni, boyası. iki bin on iki model Volkswagen Caddy bir altı dizel otomatik Comfort Line paket iki yüz yetmiş bir bin kilometrede, telefon bilgisi paylaşılmış. altı yüz yirmi beş bin dokuz yüz T L satış fiyatı var. Aracın arkadaşlar kaputu ve sağ ön çamurluğu değişen, arka bagaj kapağında da boya mevcut. iki bin yirmi model Passat. iki sıfır dizeldi değil mi abi bu? iki sıfır dizel. Hatası, boyası, değişeni yokmuş arkadaşlar aracın. Sadece kilometresi var biraz. iki yüz yetmiş bin kilometredeydi. Eğer ben yanlış görmediysem. Şöyle göstereyim. Business paket. Otomatik vites iki sıfır dizel. Şöyle de iç kısmını sizlerle paylaşmış olayım. Hatası, boyası, değişeni yok. Ruhsat sahibinden iki sıfır T D I Business Volkswagen Passat iki yüz yetmiş bin kilometrede bir milyon altı yüz kırk beş bin T L satış fiyatı var arkadaşlar. Telefon bilgisini şöyle paylaşılmış. En son bir milyon beş yüz elli bin T L'ye, evet, e, ilk sahibinden aldım diyor. Abim tek kişi kullanmış. bin altı yüz kırk beş almış ama bir, bir milyon beş yüz elli bin T L'ye en son biter diyor. İhtiyacı olan arkadaşlar telefon bilgisinden ulaşabilirler. Kaç model abi? iki bin sekiz model.
iki bin sekiz.
Hangi paket bu?
Premium otomatik.
Otomatik. Kilometre iki yüz yirmi binde.
iki yüz yirmi binde.
Değişen neresi demiştin?
Çamurlukla kapı.
Sol ön çamurluk, sol ön kapı değişen. Hasar kaydı var mı abi?
Hasar kaydı on üç bin lira.
on üç bin lira. Şöyle arka taraftan da bir göstereyim arkadaşlar.
Kaputla bagaj lokal.
Boya var lokal.
Evet. Tavan boya.
Tavanda boya yok. Şöyle. Şöyle de iç kısmını göstereyim arkadaşlar. Otomatik vites. bir altı premium paket Honda Civic iki bin sekiz model. Benzinli L P G'li iki yüz yirmi bin kilometrede altı yüz otuz dokuz bin dokuz yüz T L satış fiyatı var. Telefon bilgisi alt kısımda paylaşılmış. Bir model Clio bir dört R T A iki yüz yirmi üç bin kilometrede kaputta boya var. Bir de şoför kapısında boya var arkadaşlar. Onun haricinde boyası yok. Değişeni yok aracın. Şöyle göstereyim. Arka tarafından da şöyle bir görüntüsünü alalım aracın. İç kısmına bakalım. Şöyle iç kısmını da göstereyim arkadaşlar. Klima var mı? Kliması yok. Şöyle göstereyim sizlere. Etiket bilgilerine bakalım. Telefon bilgisi paylaşılmış. Renault Clio iki bin bir model bir dört R T A iki yüz yirmi üç bin kilometrede L P G'li üç yüz otuz bin T L satış fiyatı var. Hidrolik direksiyon, camlar otomatik demiş. iki bin yedi model Mitsubishi Colt bir beş dizel manuel vites. Şöyle bakalım arkadaşlar araca dıştan. Sonra da iç kısmını sizlere göstereyim. Şöyle arka yolcu tarafını göstereyim. Ön tarafını da göstermiş olayım. Sürücü kısmı da bu şekilde. Bilgilerine bakalım. T L'nin en uygun demiş abimiz. Mitsubishi Colt bir beş dizel iki bin yedi model manuel sıfır motor iki yüz kırk dokuz bin T L satış fiyatı var. dört parça boyalı, bir parça değişen demiş. Klima, direksiyon, telefon bilgisi de ayarlı direksiyon, telefon bilgisi de alt kısımda paylaşılmış. yirmi bir model Doblo Trekking bir altı Multijet yüz yirmi beygir. Ön üç parçası değişen dedin abi. Hasar kaydı nedir?
beş tanenin toplamı yüz otuz beş bin lira.
yüz otuz beş bin lira. Hasar kaydı var. beş tane çarpma görünüyor değil mi? Ön üç parçası da değişen.
Evet. Evet.
Boya olarak
Başka bir şey yok. Sadece üçü değişen.
ha. Değiş, üç değişeni var. Onun haricinde boyası yok.
Yok yok. Yok.
Şöyle aracın iç kısmına bakalım. İçini gösterelim sizlere. Buradan göstereyim, bir de ön tarafına geçip göstereyim arkadaşlar size içini. Şöyle ön tarafına geçeyim. Ondan sonra da bilgilerini sizlerle paylaşayım. iki bin yirmi bir model.
Bakalım abim ne yazmış fiyat bilgilerine. iki bin yirmi, yirmi bir model Doblo Trekking bir altı Multijet yüz yirmi beygir yüz doksan iki bin kilometrede servis bakımlı altı yüz doksan dokuz bin beş yüz demiş abim. Yağ bakımları yeni yapılmış. Ağır hasar kaydı yok demiş. Telefon bilgisini de şöyle paylaşayım sizlere arkadaşlar. Ön üç parça değişen, geri kalan yerlerinde herhangi bir boyası mevcut değil. Hasar kaydı ne demiştin abi?
Beş tane toplamı yüz otuz bin lira.
beş parçada yüz otuz bin lira hasar kaydı mevcut araçta. iki bin dört model Volvo X C yetmiş Cross arkadaşlar araç. Şöyle dışarıdan göstereyim aracı sizlere. Araç gümrük çıkışlı bir araç. Otomatik vites. Eğer ben yanlış hatırlamıyorsam iki nokta dört motora sahipti araç. Şöyle arka kısmını göstereyim sizlere. Deri koltuklar mevcut araçta. Şöyle de ön tarafını göstereyim. Sunrooflu. Üstten sunroof'u göstereyim arkadaşlar. Volvo X C yetmiş Cross iki bin dört model dört çarpı dört iki nokta dört dizel otomatik, dört yüz otuz altı bin kilometrede altı yüz yetmiş beş bin T L satış fiyatı var. Telefon bilgisi de alt kısımda paylaşılmış. iki bin yirmi iki model Ford Courier yetmiş bin kilometrede. Şöyle kapıları açık. İçini göstererek devam edelim. Şöyle arka tarafını da göstereyim. Şöyle iç kısmını paylaşayım arkadaşlar. Hatta şuradan doğru da ön yolcu tarafını ve sürücü tarafını paylaşayım sizlere. Etiket bilgilerine bakalım. Telefon bilgisi üst kısımda paylaşılmış. Ford Courier iki bin yirmi iki model yetmiş bin kilometre dokuz yüz seksen beş bin T L satış fiyatı var. Evet, şöyle bilgileri paylaşılmış. Şuradaki yazanları söylediğim zaman engelliyorlar beni. O yüzden ben sadece şöyle göstereyim. Evet, aracın e, sol arka kapısında boya var. Arka bagaj kapağında boya var. Sağ arka çamurlukta şöyle lokal boyası var arkadaşlar. Gördüğüm kadarıyla telefon bilgisini tekrardan şöyle paylaşayım. İhtiyacı olan arkadaşlar ulaşabilirler. iki bin yirmi iki model yetmiş binde. Transporter otomatik vites.
iki bin yirmi dört model arkadaşlar araç. Şöyle göstereyim. Boyasız iki nokta sıfır dizel otomatik.
Fiyatı da güzel.
Evet. Kısa şase. Şöyle de arka kısmını göstereyim sizlere. Ön tarafını da şöyle paylaşayım. Öbür tarafına yavaş yavaş geçelim. Şöyle arka tarafını gösterdikten sonra size iki bin yirmi dört model Transporter tek sürgü iki nokta sıfır dizel. Şöyle de iç kısmını göstermiş olayım arkadaşlar. Bakalım etiket bilgilerinde neler yazıyor. Volkswagen Transporter iki sıfır dizel iki bin yirmi dört model seksen altı bin kilometrede hatasız demiş. Telefon bilgisi alt kısımda paylaşılmış. Toyota Auris iki bin on bir model konfor paket iki yüz bir bin beş yüz kilometre
Evet. Hatasız iki tane boyası var.
solun çamurluk boyalı.
Sadece başka bir şey yok.
Arka tarafına bakalım. Hasar kaydı var mı abi?
bin iki yüz lira sadece.
bin iki yüz lira hasar kaydı var. bir otuz üç
bir otuz üç.
L P G var mı?
Yok. Hiç L P G kullanılmamış.
L P G yok. Şöyle de arka tarafında paylaşayım.
Çok temiz bir araç.
Bir parça boya haricinde değişeni boyası yok dedi abim. Telefon bilgisi paylaşılmış. Toyota Auris bir otuz üç Konfor paket iki bin on bir model iki yüz bir bin beş yüz kilometrede altı ileri altı yüz kırk yedi bin yedi yüz T L satış fiyatı.
altı yüz kırk yedi bin sadece. Hı, yedi yüz.
Ha, altı yüz kırk yedi bin artık şey oldu, küsurat yazıyorlar ya.
Evet evet. Yok.
Şöyle de göstereyim abi.
Teşekkür ederim.
iki bin on dokuz model Fiat Egea doksan bir bin kilometrede boyası değişeni yok aracın. Şöyle göstereyim arkadaşlar ben size. İç kısmına da bakalım. Easy paket. Muayenesine daha bir sene daha var yazmış abim. Şöyle iç kısmını da kısaca paylaşmış olayım sizlerle. Etiket bilgilerine bakalım.
Lastikler sıfır abi.
Fiat Egea. Lastiklerin yeni mi?
Aynen. Yeni açı yeni.
iki bin yirmi beş. Marka nedir? iki bin on dokuz model Fiat Egea doksan bir binde altı yüz doksan bin T L satış fiyatı var. Muayene iki bin yirmi on ikinci ay demiş. on ikinci ayın yirmi dördünde. Hatasız, değişensiz, boyasız demiş. Telefon bilgin nerede abicim?
Arkada var abi.
Arka tarafta mı? Bakalım şöyle. Tamam. Şuradan da abinin telefonunu paylaşalım. İhtiyacı olan arkadaşlar telefon bilgisinden araç sahibi arkadaşlar ulaşabilirler.
Bir iki bin yirmi üç model on iki bin kilometrede bir sıfır turbo benzin manuel vites.
Hatasız, boyasız.
Değişeni boyası yok.
Yok. on iki bin lira.
Şöyle bakalım arkadaşlar aracı. Arka tarafından da bir görüntüsünü alayım aracın. bir sıfır. bir sıfır turbo benzin. Şöyle iç kısmını da göstereyim arkadaşlar. on iki bin kilometrede boyası değişeni bulunmuyor aracın. Telefon bilgisi üst kısımda paylaşılmış. Ford Courier iki bin yirmi üç model on iki bin kilometrede sekiz yüz yetmiş bin T L satış fiyatı var. Titanyum paket bir sıfır benzinli, hatasız boyasız arkadaşlar araç. Peugeot üç yüz yedi bir altı dizel iki bin dört model konfor paket. Şöyle bakalım. İç kısmında şöyle gösterelim sizlere. Manuel vites bir araç. Şöyle bir ekran takılmış arkadaşlar. İç kısmına. bir altı dizel Peugeot üç yüz yedi iki bin dört model konfor paket üç yüz bin kilometrede, doğru mu abi?
Evet abi.
iki yüz seksen beş bin dokuz yüz T L satış fiyatı var. Bakımlı demiş. Telefon bilgisi alt kısımda paylaşılmış arkadaşlar. Etek altı boyalı dedin.
Evet abi, tavanda boya yok, bagajda boya yok.
Ee, tavanda, tavandaki folyoyu şöyle göstereyim arkadaşlar.
Değişen yok.
Biraz e, şey olmuş ama folyo var. Şöyle hatta buralarda da göstereyim.
Osman.
Bagajda tavanda boya yok. Etek altı boyalı. Değişeni yok.
Değişen yok abi. Dört lastiği sıfır.
Hasar kaydı ne demiştin abi sen buna?
on bir bin lira mı ne abi?
Parça parça mı, tek parça?
Parça parça abi.
Parça parça on bir bin lira hasar kaydı mevcut arkadaşlar araçta. İhtiyacı olan arkadaşlar hatta şöyle telefon bilgisini tekrardan bir paylaşayım abime. Ulaşabilirler araç sahibine. İki model Citroen Picasso bir altı benzin L P G'li. Şöyle aracı ben kısaca göstereyim arkadaşlar. Arka tarafını da göstereyim sizlere aracın. Şöyle arka tarafından da görüntüsünü almış olalım.
Şöyle arka koltuklarını göstereyim. Arka koltuklar ileri geri gidiyor, gelebiliyor. İleri geri. Teker teker. Şöyle yemek yeme yerleri mevcut. Ön koltukların arka tarafında. Şöyle iç kısmını göstereyim. Tavan olarak yapısından dolayı yüksek. Ticari araçlar gibi. Sahibinden Citroen Xsara Picasso bir altı iki bin iki model benzin L P G'li üç yüz kırk dokuz bin kilometrede araç arkadaşlar. iki yüz kırk dokuz bin T L satış fiyatı var. Sıfır muayene, sıfır tüp. Bakımları yeni demiş. Bel altı boyalı, değişen yok. Yol bilgisayarı diye not düşülmüş. Telefon bilgisi de paylaşılmış. Model Opel Mokka iki bin on altı çıkışlı yüz üç bin kilometrede. Sağ tarafında boya var abilerin. dört parça altı bin lirada hasar kaydı var. Doğru mu? Şöyle göstereyim arkadaşlar aracı ben size. Dizel otomatik değişensiz altı bin lira hasar kaydı var. Sağ dört parçasında boya mevcut. Şöyle arka tarafını da çekeyim. İç kısmını şöyle paylaşayım arkadaşlar. Sunroof'u var. Sunroof perdesi kapalı. Şöyle üstünden göstereyim size de. Otomatik vites bir altı dizel Opel Mokka. Telefon bilgisi üst kısımda paylaşılmış. Opel Mokka iki bin on beş model iki bin on altı çıkışlı yüz üç bin kilometrede dokuz yüz seksen beş bin T L satış fiyatı var. Dizel otomatik değişensiz diye not düşülmüş etiket bilgilerini aracın. Kaç model abi bu araba?
iki bin yirmi üç Mart yirmi dörtte iki bin yirmi dört trafiğe çıkmış.
iki bin yirmi üç model Tayland bir sıfır T C E otuz altı bin beş yüz kilometre değil mi?
Evet, doğru. Evet, doğru. Joy paket.
Nerede boya var dedin sen abi?
Abi arka tampon.
Arka tamponunda boyası var.
Tampon lokal boya var. Sağ arka çamur.
Tamam.
Marşpiyer'de var sadece.
Baş bir yerde sağ arka çamur.
Çamurlukta yok.
Baş bir yerde mi var? Baş bir yerde.
Marşpiyer'de.
Ha. Marşpiyerinde boya var, bir de arka tamponunda lokal boya var.
Tampon bir tık bir karış bir şey.
Bir karış boya var. Hasar kaydı var buna bağlı olarak.
Yok.
Hasar kaydı yok. Şöyle çok konuştuk. Arabanın içine bakalım bir de. Şöyle arkadan da göstereyim arkadaşlar. İç kısmını da gösterelim. Otomatik vites bir sıfır T C Tayland hasar kaydı yok. Arka tampon ve marşpiyerinde boya var dedi. iki bin yirmi üç model. otuz altı bin beş yüz kilometrede. Fiyatı ne abi?
Servis garantisi.
Fiyat yazmamışsın buna.
Yazdım abi.
Bedava mı veriyor? Ha.
Yukarıdan yazıyor.
He, şu mu?
Aynen.
Ya ben de aşağılarda arıyorum artık, yaşlılık. bir milyon yetmiş bin lira.
Aynen doğrudur abi.
Bir.
Servis garantisi devam ediyor. Garantili.
Kaç yıl daha garantisi var? Bir yıl mı?
üç yıl toplamda da yani Bir bir yıl kalmış.
üç yıl, iki bin yirmi üç yirmi beş bir yıl.
Bir yıl kalmış.
Bir yıl daha servis garantisi var. İhtiyacı olan arkadaşlar telefon bilgisinden ulaşabilirler. iki bin on iki model bir altı Multijet Doblo Premium paket iki yüz on dokuz bin kilometrede araç. Şöyle bakalım arkadaşlar. İç kısımlarını göstermeye çalışayım şöyle sizlere.
Araba yazalım.
Şöyle arka tarafını da paylaşayım. Aracın iç kısmında görmüş olduğunuz gibi. Telefon bilgisi üst kısımda paylaşılmış. Doblo bir altı Multijet iki bin on iki Premio iki yüz on dokuz bin kilometrede dört yüz doksan yedi bin beş yüz T L satış fiyatı var. dört cam otomatik park mesafe sensörü sis farı, çelik jant, altı ileri manuel vites, yüz beş beygir demiş. Muayenesi yeni diye not düşülmüş aracın bilgilerine. iki bin yirmi üç model hatasız boyasız ikon paket bir sıfır T C Clio. Şöyle iç kısmını da göstereyim sizlere. Arka yolcu kısmı, ön sürücü ve yolcu kısmını da şöyle sizlere göstermiş olayım arkadaşlar. iki bin yirmi üç model Clio yirmi yedi bin kilometrede bir milyon üç yüz on beş bin T L satış fiyatı var. bir sıfır T C ikon paket hatasız boyasız, telefon bilgisi de alt kısımda paylaşılmış. Tucson dizel otomatik üç parça boyalı demiş. iki yüz yirmi sekiz bin kilometrede sunrooflu dört çeker. Şöyle dıştan göstereyim arkadaşlar ben aracı. İç kısmına bakalım. Aracın iç kısmı arkadaşlar. Otomatik vites. Etiket bilgilerine bakalım. Telefon bilgisi üst kısımda paylaşılmış. Hyundai Tucson iki bin altı model iki nokta sıfır dizel iki yüz yirmi sekiz bin kilometrede dört çarpı dört altı yüz altmış yedi bin beş yüz T L satış fiyatı var. on airbag, dijital klima, sunroof, deri koltuk, elektrikli ayna, dört cam otomatik, dört teker disk koltuk ısıtma demiş arkadaşlar. Telefon bilgisini tekrardan paylaşayım. İhtiyacı olan arkadaşlar ulaşabilir.
Clio iki bin yirmi üç model yetmiş üç bin kilometrede bir sıfır T C, boyasız değişensiz. Şöyle iç kısımları da göstereyim sizlere aracın.
Murat abi sollu gel.
Clio bir sıfır T C iki bin yirmi üç model yetmiş üç bin kilometrede bir milyon yetmiş beş bin T L satış fiyatı var. Joy paket telefon bilgisi alt kısımda paylaşılmış.